Ben Fenerbahçeliyim. Yani takımla da yenilse de, yense de, küme düşme noktasına kadar gitse de ben takım çocukluğundan beri Rıdvan Dilmen'in o güzel koşularını, deparlarını izleyen ve Rıdvan'ın ismini oğluma veren koyu fanatik bir Fenerbahçeliyim. Bunu belirteyim. <laughs> Şimdi yazacaksınız ya Hadi Bey yapma falan diye. Şimdi Galatasaray'la bizim biliyorsunuz ezeli rekabetimiz var. Çok güzel bir rekabet. Dünyada benzeri şu böyle sayıyla, parmakla sayılacak kadar az. Galatasaray'la Giresunspor dün karşı karşıyaydı. Ben Galatasaray'ın maçlarını da izlerim. Dünya tarihinde olmayan bir şey oldu dün akşam. Dünyada böyle bir şey olmamış, ben hatırlamıyorum. Yani dünya futbol tarihinden bahsediyorum. Kerem gencecik bir çocuk. Sahada canhıraş takımı için ter döküyor, mücadele ediyor. Saha içinde yaşanan bir takım şeyler hele hele iki rakip arasında değil, aynı takımın içinde olan futbolcular da zaman zaman birbirleriyle didişirler, eleştirirler. İşte görüntüler gelsin Yusuf bu arada. Arkadaş, e, dün akşam birdenbire spiker başka şeyler anlattı. Getir, görüntüleri getir. Şimdi bu, buna ben şimdi aslında söyleyeceğim hakikaten çok şey var. Yani buna ben ağır hakaret etmek isterdim. Gerçekten ağır hakaretler etmek isterdim. Niye etmediğimi, niye kendimi tuttuğumda şöyle size yorumlayayım. Önce olayı bir hatırlatalım. Şimdi e, Kenan buna sus demiş. Futbolcular çoğunlukla yaptığı şey konuşmaya, futbol oynuyoruz. Gencecik bir çocuk. Bu Marcao yani ceza sahası içerisinde stoperye kendi takımını ceza sahası içerisinde geldi, geldi, geldi ve bu çocuğa önce bir kafa attı. Sonra yumruklamaya başladı.
Benim anlamadığım şey şuydu. Rakip takımın futbolcuları ve Galatasaraylı futbolcular ya izlediler. Sadece izlediler. Hatta Giresunspor'un futbolcuları hocam Allah'tan onu yaptılar. Hakeme gidip Marcao'ya sen kırmızı kart vermeyecek misin dediler. Bakın Volkan Demirel dün televizyonda konuşuyor, ben olsaydım diyor. Vallahi billahi Volkan olsaydı bu Marcao'nun cesedini oraya şey yapardı. Paramparça ederdi. Sen kimsin ulan? Sen gelmişsin Türkiye'de ekmeğini yiyorsun. Bu ülkenin insanına bütün Türk toplumunun önünde kafa atıyorsun, yumruk atıyorsun, küfür ediyorsun. Senin ne haddine ya? Volkan dün akşam söyledi. Dedi ki ben olsaydım farklı olurdu. Evet farklı olurdu. Ama Galatasaray'da bu iş farklı olmadı. Şimdi bu Marcao denilen zorba kırmızı kart gördü, dışarı atıldı. Çekti gitti, Fatih Terim'e posta koydu. Yani teknik direktörünü orada lafı hiçbir şey geçmedi. Teknik direktörü de e, yaklaşık yirmi otuz saniye önce Kenan'ı değiştirecekmiş. Bu olaydan sonra hakemlere bağırıyor. Diyor ki kardeşim diyor ben değiştirecektim diyor, siz değiştirmediniz, bak olacağı buymuş. Şimdi hakkını teslim edelim. Sarıldı. Kenan'ı teselli etti. Kenan orada söylüyor, diyor ki ben sadece sus dedim hocam diyor. Sus dedim. Ben izlemedim, okudum. Fatih Terim şu yaşanan rezaletten sonra basın açıklaması yapıyor ve diyor ki Marcao e, Kenan'dan özür dileyecek. Marcao bizim için çok değerli bir futbolcu. Biz kendisine kendisiyle konuşacağız. E, neye kızmış? Neye tepki göstermiş? Niye bu kadar celallenmiş? Kendisine soracağız. Allah Allah.
Özür dileyecek, bitecek, öyle mi? Ya Galatasaray gibi şanlı tarihi olan bir futbol takımında yaşanan bu rezalete teknik direktörün verdiği cevaba bak. Özür dileyecek, işi yatıştıracağız. Kenan da gencecik bir kardeşimizdir, ona sahip çıkacağız. Senin sahip çıkmana gerek yok ki Fatih Hoca artık. Dün gece şu Marcao denilen soytarının, zorbanın yaptığı bu hareketten sonra Türkiye'de bütün Türkiye, Beşiktaşlı, Galatasaraylısı, Fenerbahçelisi, Bursasporlusu, Erzurumsporlusu, herkes Türkiye yediden yetmişe zaten bu Kenan'a, kendi evladına sahip çıktı tepkisini ortaya koydu. Kerem, pardon, Kerem, şimdiye kadar Kenan diyormuşum, Kerem, evet özür dilerim. Herkes Kerem'e sahip çıktı. Bir tek Fatih Hoca çıkıp ya arkadaş bu takımın başkanı yeni seçildi, takdir ettiğim bir isim, tanımıyorum, etmiyorum. Ya bir tane çıkıp da bir laf etmez mi kardeşim ya? Bir tanesi ya kadro dışı niye bırakmıyorsun sen? Sen bu adamı burada tutarsan bundan sonra Galatasaray'ın bu tarihine, şanlı tarihine, bizim Fenerbahçelilerin imrendiği o tarihe kara bir leke düşürürsün. Başka bir şey değil. Kerem gibi gencecik bir çocuk çıktı, morali bozuk bir şekilde. Şimdi bu çocuğun bundan sonra psikolojisi ne olacak? Saha içerisinde bundan sonra o sahada bulunan ağabeylerine abi bana topu ver diyebilecek mi? Ya da bir, ya abi niye böyle yaptın diyebilecek mi? Demeyecek. Çünkü o Marcao denilen soytarıya, Marcao denilen o züppeye bu prim verildi. Şu saate kadar bakıyorum. Hala ne bir ceza. Bakayım şimdi tekrar. Yani ne bir ceza ne de başka bir şey. Bakıyorum. Hayır. Varsa eğer, ben görmedim. Sizin bildiğiniz, gördüğünüz bir şey varsa burada bana yazın arkadaşlar. Benim vicdanım sızladı. Benim içim acıdı. Bu bir Fenerbahçeli'nin bu kadar isyanı, isyan ediyorum çünkü Galatasaraylılar ne yapıyor? Ki tekrar söylüyorum, hiçbir takım ayırmadan herkes o genç kardeşimize, Kerem'e sahip çıktı. Ben buradan o genç kardeşimize geçmiş olsun diyorum.
Fatih Terim'in de bu zorba Marcao'ya şampiyonluk elden gitme pahasına da olsa böyle bir zorbayı, böyle bir soytarıyı, böyle bir züppeyi takımda tutmaması haddim olmayarak öneriyorum. Ebu Bekir kardeşim de onun da derdi başka zaten. O da diyor ki hakemler Fenerlisin, her sene Fener'e hakemler haksızlık yapıyorlar. Niye konuşuyorsun? Bir gazeteci olarak nasıl Fenerlisin? Yahu Ebu Bekir dur, biz başka bir şey konuşuyoruz ya. Allah aşkına. Yani bu ben futboldan çok anlamıyorum güzel kardeşim. Ben futbol yorumculuğuna da başlarsam o zaman eyvah eyvah yani. <laughs> Onun için tamam biz ekran başında bağırıyoruz. Ee, hakem goldü, penaltıydı, çizgiyi geçti diyoruz. Tamam da o burası değil yani. Bu biz o kadar futboldan o kadar anlıyoruz.